Herkese merhaba. Bugün TÜRK HAVA KURUMU Müzesi'ndeyiz. Ankara'daki müzesi. Burası görmüş olduğunuz gibi buradan paraşütler var. Paraşütle atlayabiliyorsunuz. Orada da bir tane var. Bu uçak maketi. 255 beygirmiş. Menzili 600 kilometre uçabiliyormuş. Bu uçaklar gerçek arkadaşlar, maket değil. Görmüş olduğunuz gibi egzozları. Yani tabi helikopter var. Vay yavrum vay. Robinson helikopteri. Burada kafeterya var. Dornier. Almanya menşei. Wright kardeşler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Bunlar çalışıyor mu usta?
Şu anda çalışmaz.
Çalışmaz değil mi? Ya ama bakım yapılsa değil mi? Usta elinden geçse.
Bakın ama bayağı masraf geçer bunu da metal yorgunluğu var bunlarda yani.
Evet.
Uçak şey diyor ya. Ama şu çalıştı vaziyetteydi. Uçağı, motoru başka uçağa aktarıldı. Bunun beyaz uçağı.
He. Anladım.
Şimdi biraz daha yeniydi.
Dur.
92 model.
Bir de şeyde İstanbul yolunda orada da Hava Kuvvetleri'nin müzesi var değil mi?
He, burası hava kuvvetleri. O da eski yerler. Burada hava kurumu müzesi. Orada hava kuvvetleri.
Evet, ilginç yani.
Şu uçağı hava kurumu yapmış bunların gerçeklerini. 3 tane sıra. Sarı uçak Ankara'da yapılmış.
Sarı uçak Ankara'da yapılmış.
56'da yapılmış. 56 yılında 84 tane yapmıştık. 84 tane Avrupa'ya ihraç etmişik o zaman.
Evet.
56 yılında. Ama şu anda ayakkabı Çin'den geliyor.
Değil mi? Çin'den ayakkabı alıyoruz.
Yani arabamız yok. Almanya kafa tutuyoruz. Yani bu Alman malı. Biz onları önce yapmışız şimdi yani.
Evet. Neyse, hayırlısı abi. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Piyade tüfeğine kafa takıldı. Piyade tüfeği yapılıyor diye.
Evet.
Neler yapmamız lazım yani.
Doğru abi.
Yani şimdi bunun hepsinin kabahatı var yani. Bütün hepsinin kabahatı var yani. Buraya gelmemizin yani.
Evet.
Şimdi de daha çok kabahat var. Şimdi 15-20 tek başına o da daha çok olması lazım yani.
Evet. Neyse, görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Önceden koalisyon mualisyon oluyor da yani tek başına 5 sene geçti, 10 sene bir şey yapmamız lazım.
Ha? Ben video kaydı yapıyorum da.
Tamam kardeşim.
Görüşürüz. Kolay gelsin abi. Amcam konuşuyor, içini döküyor. Bu çok değişik bir şeymiş. Şunun motorunu sökmüşler. Bu çalışır durumdaydı diyor. Başka uçağa taktılar diyor. Bunun pilotu oraya biniyor. PZT. Kayseri'de yapılmış. Bunların plastiği güzel yap. Ha. Bu ilaçlamada kullanılan bir uçak herhalde. Çünkü burada arkadaşlar vanalar görüyorum ben. Tamam, tamam abi. Müze kapanıyormuş. Saat 5'te kapanıyor herhalde.
Bu yakıt alınacak yere. Bu kanatlarında da görmüş olduğunuz gibi fiskiyeler var. 3 uçak daha kaldı. Ne değişik bir uçakmış. UFO gibi aynı. Bu sarı uçak da Türkiye'de yapıldığını söylemişti abim. Yapımcı firma TÜRK Hava Kurumu diyor. Bu da bu şekilde. Şunların içine bakalım. Yani gerçekten uçak. Görmüş olduğunuz gibi. Bu uçakla o ikisi aynı. Evet arkadaşlar. Diğer uçağın adı Piper. Bunun adı da Belenka. Siz de Ankara'da bu müzeye gelip gezebilirsiniz. Girişler ücretsiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.